Kimi gün suskun, kimi gün isyan. Bazen kalemde hayat bulan bir plan. Kağıda dökülür içimdeki fırtına. Özgürlük uzak, hayaller yakında. Seslenirim yıldızlara geceleri. İçimde yanar gençliğin heceleri. Dışarıda biri bekler mi hala, yoksa kayboldum mu zamanın karanlığında? Koğuş soğuk, koridorlar sisli. Rüyalarda özgürlük gizli. Duvarda isimler, hatıralar. Burada düşler bile tutsak kalır. Koğuş soğuk, koridorlar sisli. Rüyalarda özgürlük gizli. Duvarda isimler, hatıralar. Burada düşler bile tutsak kalır. Gün ışığına hasret gözlerim. Beni unuttu mu eski dostlarım? Bir mektup beklerim, bir selam belki. Hapisteyim ama ruhum hala serbest gibi. Bir cigara yanar, dumanı hüzün. Geçmişim gözümde acıya bürün. Burada her gece aynı döngü. Bir kapı kapanır, bir umut söner. Koğuş soğuk, koridorlar sisli. Rüyalarda özgürlük gizli. Duvarda isimler, hatıralar. Burada düşler bile tutsak kalır. Koğuş soğuk, koridorlar sisli. Rüyalarda özgürlük gizli. Duvarda isimler, hatıralar. Burada düşler bile tutsak kalır. Aynadaki yansıma yabancı bana. Zaman benden çaldı ne varsa. Yüzümde kırık dökük bir hikaye. Çizgilerde mahkum yıllarım saklı. İçeride mahkum, dışarıda firar. Kim bilir kimler unuttu adımı. İlkbahar gelir mi bu taş duvarlara? Çiçek açar mı umut kırık dallarda? Koğuş soğuk, koridorlar sisli. Rüyalarda özgürlük gizli. Duvarda isimler, hatıralar. Burada düşler bile tutsak kalır. Bir gün bu kapı açılır mı bilmem. Görür mü gözlerim mavi gökyüzünü? Ayaklarım basar mı eski sokaklara? Tanır mı dünya hala bu yüzümü? Zincirler pas tutsa da izleri kalır. Bu duvarların dili olsa da konuşsa. Son defa göğe bakıp nefes alırım. Özgürlük benimle mi yoksa burada mı kalır? Koğuş soğuk, koridorlar sisli. Rüyalarda özgürlük gizli. Duvarda isimler, hatıralar. Burada düşler bile tutsak kalır. Koğuş soğuk, koridorlar sisli. Rüyalarda özgürlük gizli. Duvarda isimler, hatıralar. Burada düşler bile tutsak kalır.